Özellikle Saadet Partisi'nin son dönemde yaptığı iletişim çalışmaları var biliyorsunuz. Sosyal medya üzerinde.
Çok güzel yapıyorlar. Bayılıyorum. Çok komikler.
Evet.
Evet. Gerçekten güzel bir iletişim kampanyası yapıyor ve e, çarpan etkisi yapıyor iletişim kampanyası. Yani diğer partiler de onlardan esinlenmeye başlıyor.
Ve çok genç bir kampanya mesela.
Çünkü
Saadet Partisi ile ilgili genel algı böyle daha ihtiyar, daha aksakallı parti algısının aksine muazzam genç kampanyalar yapıyorlar.
evet, örneğin en son
Ben de buradan tebrik ediyorum yapanları.
Değil mi? İyi yapıyorlar değil mi?
evet, evet kesinlikle evet iyi yapıyorlar.
Az önce onu konuşuyorduk.
Konuştuk.
Ee, ben de çok başarılı buluyorum yani.
Şimdi dolayısıyla da güzel de etkili. Yani bence şu anda Saadet Partisi'nin reklamları Deva'nından da Gelecek Partisi'nden Gelecek Partisi'nden de Deva'nın da sosyal medya kullanımından çok daha etkili viraller yapıyor.
Viralleri çok güzel. Çok, çok daha iyi. Mesela böyle bir şeyi insan Deva Partisi'nden bekler mesela. Onlarda böyle bir yetenek yok.
Evet, şu ana kadar onlardan böyle bir etkileyici çalışma görmedik.
Şu anda yok.
Fakat Saadet Partisi güzel iletişim yapıyor. Evet. Şimdi bunu da kesmek isti- istiyordur. Çünkü güzel bir iletişim yapıyor. Hakikaten çok güzel mesajlarını veriyor. Yani hem artan hayat pahalılığı ile ilgili örneğin iki gün.
Güldürerek, dalga geçerek falan çok...
Tabii tabii.
Bir de insan normal siyasi mesaj seyretmezsin. Gelse telefona bak kapatır, atarım. Bununkileri seyrediyor insan ister istemez. Çünkü neşeli ve eğlenceli.
Tabii.
Evet ve de tamamen gündem. Yani işte enflasyon oranları, e, asgari ücret konuşulduğu anda onu yapıyor.
<laughs> Evet, çok komik gülüyor insan bir de.
İşte son iki üç gündür sürekli siz de programımızın ilk bölümünü ayırdınız. Sosyal medya kullanımını yapıyor, e, konuşuyoruz. Hemen onunla ilgili bir şey yapıyor ve onu yine vermek istediği mesajlarla beraber yapıyor. Yani sadece o sosyal medya üzerinden değil.
Bunu da kesmek istiyor yani.
E bunu da kesmek isteyecektir çünkü etkili bir e, şey. Dolayısıyla kendisine e, bu anlamda yani sadece e, pozitif yazmasa bile Saadet Partisi'nin ona gelişi, ittifaka katılışı, şu negatifliği önlese bile aslında onun için çok büyük bir avantaj.
Yeter.